Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kadın sağlığının çok önemli bir konusuna, yani hormonal dengeye odaklanacağız. Hormonal denge, kadınların fiziksel ve ruhsal sağlığını doğrudan etkileyen bir mekanizmadır. Bu nedenle hem günlük yaşam kalitesi hem de uzun vadeli sağlık açısından oldukça kritik bir konudur. Birinci, hormonal denge nedir? Hormonal denge, vücudunuzdaki hormonların belirli bir düzende ve dengede çalışması anlamına gelir. Hormonlar tiroid, yumurtalık, böbrek üstü bezi gibi organlar tarafından salgılanır ve vücudun pek çok işlevini kontrol eder. Östrojen, kadınlarda en bilinen hormondur. Regl döngüsünü düzenler, cilt ve kemik sağlığında rol oynar. Progesteron, hamilelik hazırlığı ve regl döngüsünün ikinci yarısında önemli bir hormondur. Testosteron, kadınlarda da bulunur ve enerji, kas kütlesi ve libido üzerinde etkisi vardır. Tiroid hormonları metabolizma hızını düzenler ve enerji seviyelerini etkiler. Hormonal dengesizlik, bu hormonlardan herhangi birinin fazla veya az çalışmasıyla ortaya çıkar ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. İkinci, hormonal dengesizliğin belirtileri. Hormonal dengesizlik bazen belirgin semptomlarla kendini gösterir. İşte en yaygın belirtiler. Düzensiz regl döngüsü. Adet kanamalarının yoğunluğu, süresi veya zamanı normalden farklıysa hormonlarınızda bir dengesizlik olabilir. Ani kilo değişimleri, özellikle karın bölgesinde ani kilo artışı veya kaybı hormonlardan kaynaklanabilir. Yorgunluk ve enerji düşüklüğü. Sürekli yorgun hissediyorsanız tiroid veya adrenal hormonlarınız etkilenmiş olabilir. Ruh hali değişiklikleri, depresyon, anksiyete, sinirlilik gibi durumlar hormonal dengesizlikle ilişkili olabilir. Cilt ve saç problemleri, sivilce, saç dökülmesi, cilt kuruluğu gibi problemler hormon dengesizliğine işaret edebilir. Üçüncü, hormonal dengeyi etkileyen faktörler. Hormonal dengeyi etkileyen pek çok faktör vardır. Bunları anlamak, önlem almak açısından önemlidir. Stres, kortizol hormonunun yükselmesi östrojen ve progesteron dengesini bozabilir. Beslenme, şeker, işlenmiş gıdalar ve düşük proteinli beslenme hormonları olumsuz etkiler. Uyku düzeni, yeterli uyumamak melatonin ve tiroid hormonlarını etkiler. Egzersiz, hem fazla hem de yetersiz egzersiz hormonal dengeyi bozabilir. Çevresel toksinler, plastik, kimyasal maddeler ve hormon içeren yiyecekler östrojen seviyelerini etkileyebilir. Dördüncü, hormonal dengeyi korumak için ipuçları: dengeli beslenin, sebze, meyve, sağlıklı yağlar ve kaliteli proteinler hormonlarınızı destekler. Yeterli uyuyun, yedi dokuz saat uyku hormonlarınızın dengede kalmasını sağlar. Stres yönetimi, meditasyon, yoga ve nefes egzersizleri kortizol seviyesini düşürür. Düzenli egzersiz, haftada üç beş gün orta şiddetli egzersiz hormonları dengeler. Toksinlerden kaçının, işlenmiş gıda, plastik kaplar ve kimyasal içerikli ürünleri sınırlayın. beş. Hormonal dengesizlikle mücadele yöntemleri.
Eğer hormonlarınızda dengesizlik olduğunu düşünüyorsanız şu yöntemleri uygulayabilirsiniz. Doktora danışın. Hormonal testler yaptırmak en güvenilir yoldur. Takviye ve bitkisel destekler. Bazı vitaminler ve bitkiler hormon dengesini destekleyebilir. Örneğin B vitamini kompleksi, magnezyum ve omega üç yağ asitleri. Yaşam tarzı değişiklikleri, uyku, beslenme ve egzersiz alışkanlıklarını düzenlemek hormonlarınızı dengeler. Hormonal denge, kadın sağlığının temel taşlarından biridir. Dengesizlik hem fiziksel hem de ruhsal sağlık üzerinde etkili olabilir. Düzenli beslenme, yeterli uyku, stres yönetimi ve düzenli egzersiz hormonal dengenin korunmasına yardımcı olur. Unutmayın, küçük yaşam tarzı değişiklikleri bile hormonlarınız üzerinde büyük fark yaratabilir. Eğer hormonal dengesizlik belirtileri yaşıyorsanız bir uzmana danışmak her zaman en doğru adımdır.